Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz şöyle güzel mavi bir ipimiz var. Onunla başlayacağız. Kullanacağım şiş üç buçuk numara. Modelim güzel ve oldukça kolay. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. İpimizi şöyle kenara alalım. Evet. Bu modelimizde ilmek sayısı yok. Yani bir, bir, bir diye devam ediyor. İstediğiniz sayıda ilmeklerinizi başlayabilirsiniz. Şu şekilde hemen başlayalım. Az bir sayıda ilmeklerimizi alalım. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki tane şu an ben model anlatmam için bana yeterli. Evet, şöyle kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için ördüm arkadaşlar. Bir sıra düz örelim. Şu şekilde sıra başına, sıra sonuna geldiğimizde diğer yüzde arkadaşlar modelimizi kuracağız. Yani bunu modelden saymayın. Sadece ilk ilmekleri bir sıra bu şekilde yapalım. Bu model lastik istemiyor ama isterseniz altına lastik de yapabilirsiniz. Lastiğe ihtiyaç duyulmayan bir model ama. Onun için ben lastik yapmadan başlıyorum. Modelimizin birinci sırası ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeği bakın arkadaşlar, bu sıradaki ilmeğin arkasından şöyle boşluğa batarak bir ilmek çıkarttım, uzattım ve şişimdeki ilmeği düz olarak ördüm. Bütün ilmeklere aynı işlemi yapıyoruz. Bir ilmek çıkartıyorum aradan. Şu şekilde uzatıyorum ve şişimdeki ilmeği düz olarak örüyorum.
Yine aradan bir ilmek çıkarttım. Sıradaki ilmeğimi ördüm. Sıradaki ilmeğin arkasından boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz ve hemen şişteki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bütün ilmekleri bu şekilde devam edelim arkadaşlar sıra sonuna kadar. Aradan bir ilmek çıkarttım ve şişimdeki tellendirmeden alalım hemen. Şişimdeki ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradan bir ilmek çıkarttım. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettik. Son ilmeği de yapalım. Sıradaki ilmeğin arkasındaki boşluktan bir ilmek çıkarttım. Hemen şişimdeki ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin birinci sırası ve ön yüzünde yapmış olduk. Şimdi ikinci sıra ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeği bakın düz ördüm. Şu aradan çıkarttığım ilmeği ipi kendimden taraf öne aldım ve diğer ilmeği örmeden aldım. Bir düz ördüm. Şu aradan çıkarttığım ilmeği örmeden aldım. Ama örmeden aldığımızda ipler hep önde olacak arkadaşlar. Bir düz ördüm. Sıradakini örmeden aldım. Bir düz ördüm. İpi kendimden taraf aldım. Bir tane örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir düz, bir tane örmeden aldım. Bir düz ördüm, bir tane örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sırayı tamamladık. Modelin üçüncü sırası ve ön yüzündeyiz arkadaşlar. Üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şöyle ikili ikili ilmeklerimiz gruplar halinde şöyle iki ilmeği bir alarak düz örüyoruz. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz. İki ilmeği bir aldım, düz ördüm. İki ilmeği bir aldım, düz ördüm.
Bir de bu modelde hep düz örgü yapıyoruz. Hiç ters örülmüyor arkadaşlar. Bütün ilmeklerimiz düz yapılıyor. İkili ilmeği aldım. İkisini bir düz ördüm. İkisini bir düz ördüm. İkisini bir düz ördüm. Tekrar ilmek sayımız aynı sayıya döndü. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin arka yüzü dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz dördüncü sıra. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Modeli bir kez kurmuş olduk. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın model belirmeye başladı. İlerledikçe kendini daha güzel gösterecek. Şu şekilde. Bir kez daha kuralım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğin arkasından bir ilmek çıkartıyoruz. Modelin birinci sırası ön yüzündeyiz. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Arkadan bir ilmek çıkartıyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Arkadan bir ilmek çıkart. Şu şekilde. Sıradakini düz ör. Arkadan bir ilmek çıkart. Sıradakini düz ör. Modelin birinci sırasında bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Arkadan bir ilmek alıyorum. Sıradaki ilmeğimi hemen düz örüyorum. Arkadan çıkarttım ve düz ördüm. Bu şekilde birinci sıramızı tamamladık. İkinci sıraya geçince kenar ilmeğimi de örmeden al, ördüm pardon. Modelimizin birinci sırasını kurduk ön yüzünde. Şimdi arka yüzünde ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir düz ördüm.
İpi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir düz, bir tane örmeden al. Bir düz, bir tane örmeden al. Bir düz, bir tane örmeden al. Ama örmeden aldığımızda ipler hep kendimizden tarafta olacak. Şu şekilde duracak ip. Örmeden aldım. Bir düz ördüm. Örmeden aldım bir tane. Bir düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. Ve sıra sonuna geldik. Üçüncü sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırada bakın ikili ikili ilmeklerimiz var. İkisini bir alarak yalnız önde bakın şu aradan çıkarttığımız ilmek olacak. Şu uzun ilmek önde olacak. İkisini bir keserek düz ördüm. İkisini bir düz ördüm. Şöyle ilmek sayımızı tekrar eski sayıya getiriyoruz. Düz ördüm. İkisini bir alarak düz ördüm. Üçüncü sırada yapacağımız işlem bu. Sıra sonuna kadar ilmekleri çift çift alıp, alarak düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sırayı tamamladık. Şimdi dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Son sıradayız model kurulumunun. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz sıra sonuna kadar. Dördüncü sıra arka yüzünde bütün ilmekleri düz olarak örelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Bakın iki kez kurduk. Model dört sıradan oluşuyor. Şöyle oldukça güzel, dokusu kalın, güzel bir model. İstediğiniz örgüde uyarlayabilirsiniz. Ben daha önce büyük bir parça yapmıştım. Onu size göstereyim arkadaşlar. Şöyle şunu da beraber yaptık. Bunu kenara bırakıyorum. Bakın arka yüzü de bu şekilde. Kenarlar. Bu modelden atkı, bere, özellikle bebek battaniyesine de bilmiyorum çok yakışacağını düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Yani astarsız bile kullanılacak bir model. Yelek olarak yapabilirsiniz. Tam kışlık örgü, yani kalın, şöyle güzel dokusu, dolgun bir model. Siz de inşallah beğenir, benimle yaparsınız. Evet. Şöyle bırakayım yere. Ya da daha yakından göstereyim size.
Evet arkadaşlar. Her videonun sonunda yaptığımız gibi beni hangi ülkeden, hangi ilden izliyorsunuz? Yazarsanız tanışmış oluruz. Memnun olurum. Ben Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Sizler hangi ilde ve hangi ülkede yaşıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız memnun olurum ve tanışırız. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.